Evet arkadaşlar, bugün FNAF 4 oynuyoruz. Oynamaz olaydık. Bu ne? Çok bağırıyor. Oyunun sesi bayağı açık çünkü FNAF 4. Aha, sonunda mini game'deki hareket mekaniği güzel. Ne oldu? Beni kilitlemişler içeri. Ben küçük bir çocuğum. Ve beni içeri kilitliyorsunuz. Ayıp cidden. Lan burnumu çekecekken mikrofonu kapatamadım, dur. Ehe. Tamam tamam, biliyorum ben. Anladık. Kesin bir easter egg sesi geldi az önce. Siz duymuyorsunuz gerçi. Kapıyı kapatsam. Gelmiyor bir şey. Umarım da gelmez. Umalım da gelmesin. Kesinlikle bir şey vardı. Ya ben FNAF prosuyum ya. Üf. Benden iyi oynayan yok abi. Ben çözdüm bu işi. Kolaysın. Freddy Fazbear, gelsene buraya, sana bir şey göstereceğim. Freddy Fazbear, gel de sana bir tokat atayım, bir güzel döveyim seni, yumruklayayım böyle. Kolay.
Dostum, ben bu işin prosu oldum. Baksana yerlerde nasıl sürükleniyorum. Bu oyun benden sorulur. Ya FNAF 4 gerçekten korkunç olmayan basic bir oyunmuş. İlk defa bir FNAF oyununu bitirebileceğim. Çok mutluyum. Çok kolay. Dostum, bu oyun çok kolay. Ha, biri yürüdü sola. Aa, gerçi bu oyun kolay ki geldiklerinde fark edip kamerayı kapatır. Kamerayı değil, kapıyı kapatacağım. Ve sesli demeyi unuttum az önce. Sanırım bu oyunu çok kolay olacak. Eğer bütün geceler böyleyse ben geçerim.
Çok paranoyak olmaya başladım. Hiç ses yokken sol kapıyı kapattım mesela. Size oyundaki hiçbir ses gelmiyor gerçi. Ben şu anda tuhaf tuhaf sesler duyup duruyorum. Bu oyun kolay. Kolaydı. Daha ne istiyorsunuz yani? FNAF 4'ü kim yaptı ya? Biraz fazla kolay yapmış. Zorlaştırsınlar. Partiden 4 gün önce. Hala mı kilitliyim? Ay, bilmiyorum nerede saklandığını. Biliyorum aslında, televizyondan çıkacak. Yine de korktum bak, jumpscare'ı bilmeme rağmen gerildim. Yarın yeni bir gün. Ha! Kolaydı abi. Sesini dinledim. 2'den başladık, tamam. Bu oyun kolay dostum ya. FNAF 4'e kim zamanında zor demişti? Herkes zor zor deyip duruyor. Baksana bu yani animatronik bile yok. Ben FNAF ya ben aşırı iyi oynuyorum ki çok iyi oynuyorum. Yani büyük ihtimalle ben aşırı iyi oynadığım için kolay geliyor da. Ya da bu oyun gerçekten kolay. Bence aşırı iyi oynuyorum, artı bu oyun gerçekten kolay. Baksana, robot bile gelmiyor. Sesleri dinlemeden direkt açıyorum ışığı. Lütfen gelin artık.
Birisi koştu. Sağ kapı, sol kapı işte. Bonnie! Yine sola gitti. Gördüm ki. Ya kolay bu oyun. Nasıl da koşa koşa gidiyor bak. Sağa koştu. Sol. Solda. Dostum bu oyun kolay ya. Ben bir FNAF prosuyum. Yani bana bir daha bu kadar kolay oyunlar vermeyin lütfen. Aa! Foxy miydi o? Sağdan ses geldi. Hop. Önce sağa bakacağım. Soldan da ses geliyor. Aa! Ayı. Solda kapımın hemen önünde. Kolay. Kolay. Bitti. Bitti. Kolaydı. Ez. Geçtim. Sapladım. Çok kolaydı hem de. Öyle böyle değil hem de. Çok kolaydı. 3 gün mü? Partiden 3 gün önce. Ben parti yerindeyim ama ben.
Biz niye burada korkuyoruz acaba? Kolay bir oyun. Işığın sesi gelmiyor. İki tane adam var solda. Yokmuş. Freddy bir dur sen. Aa, Bonnie. O Bonnie değildi. Chica'ydı. Oo. Üzerime öksürdü hayvan herif. Hayır. Git ya. Kapıyı kapatıp açınca gitmiyormuş. Ben herhalde ses yok dediydim de. İyice dinlemem lazımmış. İyice dinlemem lazımmış. O neydi tam olarak? Çok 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 fenaydı. Tam oyun tuhaf tuhaf ses efektleri veriyor. Ben başlıyorum. İkiden başla. <laughs> Hayır. Işığımın sesi gelmiyor. Aa! Sola bir şey koştu. Boş ver onu şimdi. Sağa koştu bir şeyler. Solda var. Oo, shit shit shit.
Solda iki şey var. Koşuyorlar. Aa dur. Orta dolap. Dolap ortada. Gideceksin mi? Aferin. Freddy. Az daha Freddy'den yiyorduk jumpscare. Solda odaya girecek şimdi. Oo. Oo. Kanka korkunç değilsin lütfen. Gider misin? Ya tek vasfı zaman kaybı olan bir karakter. Sağda değilmiş. Şimdi yatağa bakıp Foxy'ye gideceğiz. Chica. Oo. Suratıma öksürdü ayı. Bonnie hiç gelmiyor, fark ettiniz mi? Bonnie kesin son gecelerde gelecek, bir şey planlıyor. Bonnie, Bonnie, Bonnie bir şeyler planlıyor. Bonnie yüzünden ben hayatımı kaybedeceğim. Bak Chica çok geliyorsun.
Abi ses vermedin. Ses vermedin. Abi sen ses vermedin abi. Abicim sen ses vermemişsindir ha. <laughs> Şoka uğradım ya. Hadi Chica, sen ses vermiyorsun. Ses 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 ses. Abi. <laughs> Hadi bakalım. Fark ettiyseniz her FNAF oyununun bir şeyi var, tacizcisi var ha. FNAF 2'de Withered Foxy, FNAF 1'i o kadar oynamadım bilmiyorum da. FNAF 3'te Springtrap, zaten başka animatronik yok. FNAF 4'te büyük ihtimalle ya Nightmare Fredbear olacak, ya Nightmare Fox olacak ya da Nightmare Chica olacak. Bu üçünden biri, hatta Fredbear'ı boş ver, onun olayı o zaten de. Ya Nightmare Fox ya da Nightmare Chica beni taciz edecek. FNAF 4'ün ikinci bölümünü yapmak istiyorum. İnanılmaz korkunç ve Chica ses vermediği için yorumlarda Chica'ya ses ver lan köpek yazmayı unutmazsanız sevinirim. Acaba ben bir şey söyleyeyim mi? Ben FNAF'ın hikayesinden bayağı geri kaldım. Hem de o kadar çok geri kaldım ki yani insanların şeyine döndüm artık. Hani şu bakın eski hikayedeki alakasız saçma şeyler diye gösterdikleri eski teoriler, saçma eski teorilerde gösterdikleri teorileri savunuyorum. Öyle o kadar geri kaldım FNAF hikayesinden. Yani benim FNAF 4 hakkında hikayede bildiklerim Evan'ın, yani ağlayan çocuğun gerçek ismi Evan diye biliyorum. Büyük ihtimalle yanlış ama zamanında <laughs> doğruydu bu. Çok konuşmayın. Ağlayan çocuğun ısırıldıktan sonra gördüğü kabuslar, komada gördüğü kabuslar diye şey yapıyorum. Az bir şey biliyorum. Şöyle bir şeydi sanırım. Yani şu anki hikayede sanırım şöyle bir şeydi. İllüzyon diskleri var. William Afton bunları kullanıyor. Sister Location evinin altında. Sister Location'ın da altında FNAF 4 odası var. Orada insanlara korku deneyleri yapıyor. Hatta Twisted One serisinde de bunu görüyoruz. Twisted One'da çöp animatronikler illüzyon diski sayesinde Twisted animatroniklere dönüşüyor. Öyle bir şeyler var. Tuhaf tuhaf. FNAF 4 hala arkadan tuhaf tuhaf gerilimli ses efektleri veriyor. Siz duymuyorsunuz tabi ama masaüstü ses kapalı. Bu vlogdan bu kadar. Bana yeni FNAF hikayesini izleyebileceğim bir kaynak, öğrenebileceğim bir kaynak gösterin. Bir de yorum atın, Nightmare Chica'ya küfür etmeyi de unutmazsanız sevinirim. Bu vlogdan bu kadar. Bay bay.